Çok teşekkür ederim. Kesene bereket dede. İnsanları küçümseyip gülmedim. Ekmeğime haram lokma sürmedim. İnsanları küçümseyip gülmedim. Aslan hiçbir zaman inkar etmedim. Aslını inkar edenlere düşmanım. Aslını hiçbir zaman inkar etmedim.
Aslını inkar edenlere düşmanım.
Benim
kitabımda yanlış yapılmaz. Benim kitabımda insan satılmaz. Benim kitabımda dost aldatılmaz. Dost yanlış yapanlara düşmanım. Benim kitabımda yanlış yapılmaz.
Benim kitabımda
insan satılmaz. Benim kitabımda dost aldatılmaz. Dost yanlış yapanlara düşmanım.
Fakırın ekmeği elden alınmaz. Düşen insana kardeşe vurulmaz. Yoksulun ekmeği
elden alınmaz.
Düşen insana kardeşe vurulmaz. Dost dediğin kurtuluşta bırakmaz. Son durakta bırakana düşmanım. Benim kitabımda yanlış yapılmaz. Benim kitabımda insan satılmaz. Benim kitabımda dost aldatılmaz. Dosta yanlış
yapanlara düş.
Vay deli vay.
Ağrı eteğinde uçan güvercin olsa, Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsa, Türk olsam dillerde cano cano diyar diyar dolaşsam, Türk olsam dillerde cano cano diyar cano dolaşsam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yatsam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yatsam, bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem?
Şimdi
Oy beni de nasıl eder, başım alıp nereye gider? Oy beni de nasıl eder, başım alıp nereye gider?
Bu bendeki aşk değil. Cano cano söyle bana nereye gider? Bu bendeki aşk değil. Cano cano söyle bana nereye gider?
Ayrımı bağlamış da bostan sulu, suyunu başında kesen mi neylem? Ay deli he! Küreği omzunda çıkmış geri, onları boynuma atsam neylem? Elin içinden atsam neylem? Köyün içinden. Bugünlerde bana bir şey sormayın, ben bende de ile beni yormayın. Suçumu yüzüme vurup durmayın. Bir haldan bir yaptım o kadar, o kadar. Suçumu yüzüme vurup durmayın. Bir kadir bilmez sensin o kadar, o kadar. Elmasın sertleri saldım başıma, zehir kattın aşıma.
Ekmeğime aşıma, yanım dönecek yaşıma.
Doyamadan gencecik yaşıma, alevlerde yandım işte o kadar,
O kadar.
o kadar. Bugün bana dokunmayın, benim benden haberim yok.
Dokunmayın, benden
Tutmuyor elim ayağım,
benim benden
haberim yok. Vallahi yok. Harmanımı yerler
eller almış, bostanımı seller almış, yar sevdim eller almış, benim benden haberim yok.
bostanları bir benim haber, harmanımı
Harmanımı yele verdim, bostanımı sele verdim, bir yar sevdim ele verdim, benim benden haberim yok.
her yana bir kan gibi,
Al gibiyim, dilim dönmez al gibiyim,
eşe dosta gibiyim, benim benden haberim yok.
el gibiyim, benim benden haberim yok.
Harmanımı yerler al, deli deli,
Harmanımı yeler almış, Bostanımı seller aldı, bir yar sevdim eller aldı. Benim senden haberim yok.
Harmanımı yere
Yine verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim. Benim benden haberim yok.
Devam etsene ya. En güzel taraflarını söyle. Ömrüme basarım
Dostlarım taşlar, oldu gözümde yaşlar.
var oldu gözümde dert
Sözüne derdim başlar, benim benden haberim yok.
Vallahi yok.
Harmanımı yele aldı, bostanımı seller aldı.
Harmanımı
Bir yar sevdim eller aldı, benim benden haberim yok.
Harmanımı yere
Yele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim. Benim benden haberim yok.
Vay Allah. Kızara kızara kız
Kız yüreğimde yara kız, oy kara kız kara kız, yüreğimde yara kız. Terk ettim gönül yanı, şimdi beni ara kız. Terk ettim gönül yanı, şimdi beni ara kız. Yara kız, yüreğimde yara kız, oy kara kız kara kız, yüreğimde yara kız. Terk ettim diyarı, şimdi beni ara kız. Terk ettim Erzincan'ı, şimdi beni ara kız.
O nereye nereye ne girme nereye ne girme dön geri
Nereye, nereye, değirmen kızlara, nereye, nereye?
ne girme karaçalı fistanı alacak iki gelin ikisi de sevdalı ne girme kara
Değirmenler aşağı, İstan'ı alacalı, diyor, değirmenin alacalı, İstan'ı alacalı, iki gelin alıyor, iki sevdalı.
Değirmende dayım var, sesi var, çayı var, yegen gitti askere, daha 9 ay ayı var, Değirmende dayı var, sesi var, çayı var, yegen gitti daha 9 ay
Var, ayı var, ayı var, bende ayı var, ayı var, askere daha 9 ayı var.
Değirmen
Değirmen alacalı, İstan'ı alacalı, gelin ayıları, kızın alacalı.
gelin zaman
Ne yaptıklarım unutulmuyor. Ölüm olsaydı ayrılık, olmasaydı Erzincanlı, olmasaydı Malatyalı, olmasaydı yar yar.
Ölüm olsaydı ayrılık, olmasaydı çörencili, olmasaydı erzinli, olmasaydı yar yar.